Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle. Dur. Ya bir dakika. Oyunu ilk önce kapatıp şey yapmam gerekiyordu. Ha. Bugün sizlerle Baloons TD 6 oynayacağız arkadaşlar. Bu ücretli bir oyun. Ama siz bedava indirmek istiyorsanız ben size göstereceğim. Ben yanlışlıkla parayla almışım. Eskiden böyle bir şeyden haberim yoktu ama size nasıl bedava indirdiğini göstereceğim. Tabi videoda dakika yeterse oyun oynarken bir de. Ne oldu şimdi? Tamam. Oyuna giriyoruz. Evet, bizim mal maymun burada bekliyor. Başlarına tıklayınca top birbirlerine atıyorlar. Nice var. Şuradan uçak geçecek bunu tıklayınca. Güzel. Tamam, siz orada şey yapın, dirişin. Şurada arkadaşlar bakın biz ilk bölüm maymun ovası. İlk önce buraya gireceğiz siz bilmediğiniz için. Evet, diyor ki kolay mı oynayacağım? Zorluğu seç diyor bize. Kolay mı oynayacaksın diyor. Orta mı oynayacaksın diyor. Zor mu oynayacaksın diyor. Şimdi zor arkadaşlar, beni bir korkuttu. Ama zoru ben geçmiştim değil. Ama kolay daha bebek kadar değil, değil mi? Bebek maymun koymuşlar oraya. He, bak burada asker var. Ben asker seçiyorum. Orta zorluk çok güzeldir. Zoru geçeriz. Tamam, standart diyorum. Şimdi arkadaşlar amacımız böyle. Şimdi şuraya bak, bu 500 şu an 650 liramız var. 540 liraya böyle buraya bir tane süper maymun koyacağım. Etrafındaki çemberde savunduğu alan bak. Bu süper maymun. Etrafındaki çemberde savunduğu alan. Evet, şöyle mükemmel bir yere koydum arkadaşlar. Gelsin bakayım, hızlı gelin. Dur. Bak arkadaşlar şimdi bunları bak pırt diye bir vuruşta patlatıyor özel maymun. He, ben özel maymunum. Bana muz ver. Sana muz falan yok lan manyak. Sen önce bir savun da vereceğim. Gerçekten mi? Evet. Bir arkadaşlar böyle bize oyun bir tane hızlandırma tuşu koymuş. Buna basınca hop böyle balonlar daha hızlı geliyor. Yani oyun kendi. Şimdi 200 liraya şuraya bir tane ezik maymun koyayım. Bu manyak ezik. Bak artık bana ezik deyip durma. Atacağım kafana da artık. Allah ay. Oğlum ne atıyorsun bak sana şapla böyle bir vururum yok orasına. Aa ne vuruyorsun be? Tamam tamam. Ben arkadaşlar aslında tüm maymunları açmıştım.
Evet, şunu birazcık geliştireyim şu mal maymunu. Bak artık bana mal maymun demiyor. İkinci dardı atarım kafana. Bak ben sana atarım, bak elimde şu an. Attığın dart. Hayır dur. Ah, ah kafam. Uy. Kafam. Böyle kafan yamulur he koçum. Sana bir üçlü atış, artık mal değilsin. Oh be, artık mal değilim, yemin ediyorum kurtuldum he mallıktan. Kurtulursun tabi çakal seni. Şimdi bu mal maymun burada bekliyor. Sen niye bekliyorsun burada? Balonlar gelmedi ki abi. Süper maymun hepsini yok etti. Oha bu ne oğlum? Tepe plazma ustası mı? What? Bunu arkadaşlar ben daha önceden görmüştüm aslında. Şey unuttum yani ne olduğunu. Come on. Arkadaşlar bir 525 liramız olsun da bir tane top koymak istiyorum. Bir tane top koyacağım. Tamam, şuraya bir tane top koydum. Ay şu an ben hiç şey yok yani, hiç zor balon gelen yok. Ben hepsini, özel maymun hepsini yok ediyor. Şu an topa bile şey bir gıdım bile vurma vermiyor. Aa, verdi. Tamam, şu topu biraz geliştirelim. Bomba fırlatıcı. Bu bomba fırlatıcıymış. Ben top diyorum. Neyse ben top istiyorum arkadaşlar. Siz bomba fırlatıcı diyeceksiniz, öyle deyin. Şimdi daha büyük bomba atsın bu deli, bu çakal manyak topçuk. Tamam. Şimdi yapıştırıcı bu burada, bu burada. Bak bu burada, bu burada. Şimdi arkadaşlar şöyle 400 liramız olsa da şu mis gibi yapacağım arkadaşlar şu topun. Of bebeğim, şu topa bak, mis gibi oldu. Şuna bak, resmen öldürüyor. İçinden deliyor resmen balonları. İçinden deliyor. Bak bazen sarılar geliyor he. Sarılar 4 vuruşta patlıyor. Çok zor. Maviler 2, yeşiller 3. Yani ona göre pembeler geldi. Bunlar 5 vuruşta patlıyor.
Şimdi biz ne koyacaktık? Ha, çivi makinesi. Dur, çivi makinesi koyayım şuraya. Bir tane. Sabun da alan çok küçük ama neyse. Koydum yine de. Hadi bakalım. Çok daha hızlı atış versek mi acaba? Hadi arkadaşlar çok daha hızlı ateş verelim. Atış pardon. Sıcak atışlar. Ama ben bıçak atıcı. Bıçak atıcı daha güzel bence. Şimdi ben bir tane şuraya bir bumerangçı koyayım. La la la, ben bumerangçıyım. Evet, belli oluyorsa andan bumerangından. İhihi. Tipe bak ya, çarptık oğlum resmen. Oğlum nerede 6 dakika oldu lan? Ben beklemiyordum böyle şey olacağını, her neyse. Şöyle seni bıçaklı yapalım manyak çivi makinesi. Bumerangçıyı geliştirin, bu dandik kalmasın oğlum, günahtır. O kadar para verdik sana bumerangçı. Ha, sen şey dandik kalma diye birkaç yükseltme yaptım arkadaşlar. Bak kamuflajlar geliyor, onlar görünmez. Onlar çok sıkıntı, o kamuflajlı balonlar. Bak kalpli balonlar. Bunlar, bu şerefsizler maymunlar bu şerefsizler vurmazsa birkaç saniye sonra tekrar tekrar şişiyor şerefsizler. Şimdi şunu biraz yapıştırıcıya şunu verelim. Yapıştırıcı eritme var. Tamam, erit oğlum hepsini sen. Tamam abi. Güzel, artık yapıştırıcı eritecek hepsini. Bu güzel bir şey. Şimdi ben bir tane ninja maymun koyacağım. Ninja maymun arkadaşlar kamuflajlı balonları görebiliyor. Şöyle tam kamuflajlı balonun olduğu şeye fırlatsın. Şöyle ninja öğreticisi alayım. Bir de avcı ninja yıldızı alayım. Dur, başka ne alabiliriz? Dur şu. Oğlum şu demirlere bak. Arkadaşlar bu demirler darda karşı dayanıklıymış. Yani dart değil, top gerekiyor bu demir balonlara. Tamam, şu almıştık. Şu demir dikenleri alayım bir de. Mükemmel. Şuna tam artık bu da kamuflajları görüyor arkadaşlar. Bu da kamuflaj balonları görüyor artık. Şimdi ben bir tane şey istiyorum böyle. Uçak maymun istiyorum. Uçak maymun. Gel bakayım. Seni manyak uçak maymun. Uf bebeğim, menzile baksana arkadaşlar, görüyor musunuz? Çok büyük yani. Şöyle patlayan ananı satsın etrafı arkadaşlar biraz. Casus uçak kamuflajları görüyorsun bunu alınca. Atış yağmuru. Şu an arkadaşlar bunu alamıyoruz. Ne her neyse.
Helikopter maymunu için bayağı bir para lazım. Bu helikopter maymun ben çok beğendim arkadaşlar. Ninja'yı da çok beğendim. Ninja maymunu çok sevdim. Yani Ninja maymun hem kamuflajları görüyor hem de etrafa böyle diken koyuyor. Exo Alperen bunu hiç bilmiyor. Sadece sniperların gördüğünü biliyordu. Ama Exo Alperen'in bundan haberi yok. İzleyince çok şaşıracak bu videoyu. Hiç akıl edemedi bunu. Yani enayi de demek istemiyorum ama enayi midir nedir hiç aklına gelmedi enayinin yani. Enayi midir nedir abi ya? Dur şu helikopteri koyayım. Exo Alperen bu ara sana biraz enayi dedim. Ama senin bundan haberin yoktu. Şuna enayinin haberi yoktu arkadaşlar. Şimdi al sen takibi. Bir de daha büyük jetler al. Ifır. Bunun ıfırda konflajları görüyor arkadaşlar bu. Tamam al. Artık bu konflajları da görecek. Şu an top 60 tur var. Ananı satayım. Boss geldi. Tokatlayın lan şu muhabı yanını geliştir. Hemen eksici oğlum geliş geliş. Eksici koydum, nereden koyduğumu hiçbir filme ağır bomba at sen. Ölüm füzesi atacaksın hatta sen. Hatta sen çoktan bile ölüm füzesi atarsın. Hatta. Geliş oğlum, çabuk çabuk geliş. Çabuk geliş. Videoyu geri açtım arkadaşlar. İç ses. Her neyse. Şunu koyalım. Şuna verelim arkadaşlar. Bu tamam, al sen şunu. Bir tane daha mı ninja koysak? Bir tane daha koyacağım ben ya. Bu ninja'ya bayıldım. Allah yanlış koydum. Yanlış güçleri verdim ona. Tamam şimdi doğrularını veriyorum. Şöyle demir dikenler atsın etrafa artık. Artık manyak maymun olsun o. Alt çift atışı. Sen de tam şöyle muhafıza kamuflajları bu. Tamam şunu şuraya koyalım. Atsın bu uzağa.
Bir de arkadaşlar size bir ipucu vereyim mi? Sizin önünüz, siz eğer hiçbir maymun sahip değilseniz yine seviye atladıkça size yeni maymunlar gösterecek. Hangi maymun böyle üzerine tıklayarak farklı maymunları seçebilirsiniz. Onun da Eren'den haberi yok. Yani Eren kanalından haberi yok. Eren ondan hiç haberi yok. Yani orada helikopter açmak istiyordu. Helikopter gelmemiş. Denk gelmemişti ama keskin nişan gelmişti. Aslında o mallık yaptı. Yani direkt helikopterin mouse'la üstüne tıklayarak onu seçebilirdi. Her neyse. Dur sen gel buraya. Sen burada duracaksın. Manyak dur ya. Sen şu an şuraya gel. Tamam. Şu an arkadaşlar ben hepsini yok ediyorum yani. Hiçbir şey problem yok. Artık helikopter kamuflajları görüyor yalnız. Manyak helikopter seni. Bir tane şundan koyayım. Tamam bu bak buradan gelenleri direkt tarayacak. Acımayacak. Hatta geliştireyim onu biraz. Lazer şoku. Sanırım elektrik arkadaşlar bu lazer şoku dediği. Elektrikli balonlar gelirse onlar bu lazer şokuna karşı dayanıklı sanırım. Yani elektrik dayanıklı diyorlardı. Dur şunu seçelim. Şimdi arkadaşlar videoyu durdurma bakmayın her neyse. Daha demin arkadaşlar bak kardeşim hala ağlıyor. Nefesi gidecekti. Ses buraya kadar gelmişti. Videoyu durdurmak zorunda kaldım. Yoksa video bu durdu, kaydı durdurmak zorunda kaldım. Bir dakika arkadaşlar, ses buraya kadar geliyor, kaydı tek. Tamam arkadaşlar devam edebiliriz. Oğlum 3 kere kaydı durdurmak neydi acaba yani? Hangi salağın aklına gelmiştir acaba bu? Tamam balonlar bu düz yoldan geçtikleri anda lazer yiyecekler. Ama arkadaşlar kardeşim aslında çok nefesi gidiyordu yani. Ağlıyor ağlıyor. Ses buraya kadar geldi yani. Siz de duymuşsunuzdur. Ses buraya kadar geldi.
Şunu sana, şuna buna verelim. Tamam, bu üçlü üç atıyor artık. Güzel, mükemmel, bayıldım. Üçlü üç atmasına hey muhap sınıfı falan. Gel bakayım. Oho, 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 sakin ol, sakin ol. Hop, sakin ol, sakin ol, sakin ol. Bir sürü kamuflaj geliyor oğlum. Çok sıkıntı lan bu kamuflajlar. Neyse, 60. tura geldik. Tamam arkadaşlar. Artık köyümüzü savunmuş oluyoruz. 25 paramızı da aldık. Şimdi arkadaşlar oyun nasıl yüklendiğini, bedava yüklendiğini size göstereceğim. İlk önce buradan Google ya da Google Chrome'ye giriyorsunuz. Ben Chrome'ye girip yüklüyorum genellikle. Ben şimdi arkadaşlar Chrome'ye girdim ya. Dur ama ilk önce internet açmam lazım. Hadi açıl internet ya. Wi-Fi seni mi bekleyeceğim? Kayıt durduysa yeter ama. Durmamış. Dur. Tamam, Google Chrome'ye tekrardan gireceğim. Kayıt durduysa yani hemen günlüğüme zarar ağlarım yani. Şimdi buraya arkadaşlar oyun ismini yazıyorsunuz. Dur. Neydi benim oyun ismi? Evet, Baloons TD 6 APK yazıyorsunuz. Baloons TD 6 APK yazdınız ya arkadaşlar buraya şimdi. Şimdi bunu bak bunu şimdi arkadaşlar burada buna yükleye basıyorsunuz. Tamam mı? Sonra buradan oyuna devam diyorsunuz. Burada arkadaşlar size kesinlikle hata vermiş. Sonra bunu indiriyorsunuz. Tabii ben hileli olana girdim. Nasıl girdiysem artık. Her neyse. Dur şimdi APK indire basıyoruz. Şu ara buradan arkadaşlar APK dosya indir diyoruz. Yükleniyor lütfen almasa ayırmayın. Buradan arkadaşlar şu şuradaki çarpıya basıyorsunuz. Sonra buraya tıklıyorsunuz. Buradan şuna basıyorsunuz. Ondan sonra şu mavi tuşa basıyorsunuz. Bilmediğim bir tilden. Sonra burada size dosya indiriliyor diyecek.
Sonra arkadaşlar, burada siz indiriliyor şu an. Ben indirdiğim için sadece size gösteriyorum arkadaşlar. Ben parayla indirdim çünkü eskiden bundan haberim yoktu. Eğer arkadaşlar indirmediyse aynısını bir daha yapabilirsiniz yani. İndirmeyenler için belki aynısını yine yapın. Olmazsa yine aynısını yapın yani. Bu yoldan başka bir çaresi yok çünkü. Sonra buradan bu tike basıyorsunuz. Sonra buradan yükle diyorsunuz. Şimdi sonra arkadaşlar oyun yükleniyor. Ay, ben de şey ile yap olmadı, yüklenmedi ama eğer sizde yüklü değilse bu taktiği kesinlikle deneyin. Neyse. Evet arkadaşlar, videomuzun da sonuna geldik. Sağdan soldan çıkan videoyu izlemeyi unutmayın. Ali Said Gülmüş yazarak benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Yusuf Bey TV yazarak benim kuzen kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.